Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın aldığı faiz indirimi, ekonomi çevrelerinde geniş yankı uyandırdı. Kararın ardından finans piyasalarında dalgalanma hızlandı. Altın fiyatları kısa sürede tarihi rekorlara ulaştı. Gram altın 4910 Türk Lirası, ons altın ise 3640 dolara çıktı. Bu gelişmeler, yatırımcıların dikkatini yeniden değerli metallere çevirdi. 200 baz puanlık indirim kararı uzun süredir beklenen bir adım olarak görülüyordu. Ekonomi çevreleri, kararı enflasyon ve döviz kurlarıyla birlikte değerlendirdi. Özellikle altın fiyatlarındaki sert yükseliş dikkat çekti. Gram altın Cumhuriyet tarihinin en yüksek seviyesine ulaştı. Ons altın ise son 45 yılın zirvesine çıktı. A Haber canlı yayınına katılan finans analisti İslam Memiş, Merkez Bankası piyasa dostu bir hamle yaptı dedi. Memiş, kararın sürpriz olmadığını vurguladı. Piyasalar üzerinde ekstra bir şok etkisi yaratmadığını belirtti. Bundan sonraki süreçte kredi ve mevduat faizlerinin izleneceğini ifade etti. Bu açıklamalar yatırımcıların yön bulmasına katkı sağladı. Memiş, gram altının 5000 Türk Lirası seviyesini aştığını söyledi. Yeni hedeflerin 5350 Türk Lirası ve 5450 Türk Lirası olduğunu açıkladı. Altında yükseliş trendi devam ediyor ifadelerini kullandı. Ancak kısa vadeli kar satışların gündeme gelebileceğini belirtti. Bunun yeni alım fırsatları doğurabileceğini dile getirdi. Analist, Fed'in önümüzdeki hafta açıklayacağı faiz kararına dikkat çekti. Olası 25 baz puanlık indirimin altın için destekleyici olacağını söyledi. Orta Doğu'daki gelişmelerin güvenli liman talebini artıracağını belirtti. Jeopolitik riskler altının yükselişinde en önemli faktörlerden biri olmaya devam edecek dedi. Yatırımcılar için bu durumun belirleyici olacağı ifade edildi. Ons altın, piyasaların gözünü çevirdiği Fed'in faiz indirimi kararı öncesinde 3644 dolar seviyesinde işlem görüyor. Analistler, bu haftanın altın için riskli olabileceği konusunda uyarılarda bulunuyor. KCM Trade Baş Piyasa Analisti Tim Materer, Fed'in faiz indirimleriyle ilgili net sinyaller vermeyebileceğini ve bu durumun altın fiyatları üzerinde baskı oluşturabileceğini belirtiyor. Ancak uzun vadede altın için boğa piyasası görünümünün devam ettiğini belirtiyor. Ons altındaki dalgalanmalara rağmen yurt içinde gram altın fiyatı 4848 lira seviyesinde sabit kaldı. Piyasalar, ons altındaki yön arayışını yakından takip ederken, gram altının da bu gelişmelere paralel olarak yeni bir yön çizeceği tahmin ediliyor. Goldman Sachs'ın yayımlandığı son notta, banka, 2026 ortası için 4000 dolar ons tahminini korurken, bu hedefin bile aşılabileceğini dile getirdi. Ancak raporda, artan spekülatif pozisyonların kısa vadede geri çekilme riski yaratabileceği ayrıca belirtti. Konya Mina Kıymetli Madenler Piyasa Analisti Mustafa Baltacı, piyasaya ilişkin değerlendirmesinde kritik tarihlere dikkat çekti. Baltacı şunları söyledi. Ons altında 3642 seviyesinde seyir devam ediyor. Tarihsel olarak yükseliş günümüze denk geldiği için 17 Eylül'e kadar yukarı yönlü atak bekliyoruz. 17'sinden sonra ise Fed'in faiz kararına bağlı olarak sert hareketler yaşanabilir. Eğer Fed 0,25 baz puanın üzerinde artışa giderse yükseliş hızlanacaktır. Aksi durumda aşağı yönlü sert düşüşler görülebilir.
Baltacı, Türk lirası bazlı altın içinse yıl sonuna kadar yükselişin süreceğini belirterek, dolar TL'nin de kademeli yükselişiyle birlikte gram altında yatırımcı korunmaya devam ediyor. Yıl sonunda ekstra kırlar görülebilir ifadelerini kullandı. Son haftalarda gram altında 70 TL'lik hızlı bir artış yaşandığını belirten Memiş, büyük bir sıçramanın eşiğinde olunduğunu ifade etti. Özellikle Orta Doğu ve Kafkaslar'da olası jeopolitik krizlerin gram altını 6000 Türk lirası seviyesine taşıyabileceğini vurguladı. Altındaki yükselişi, küresel ekonomik veriler ve siyasi gelişmelerin etkilediğini söyleyen İslam Memiş, Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen tarım dışı istihdam verileri ve Trump'ın vergi açıklamaları piyasada sert dalgalanmalara neden oldu. Gram altın 4880 TL'ye kadar yükselirken, gelen tepkilerle tekrar yukarı yönlü hareket başladı dedi. Memiş, jeopolitik risklerin henüz altın fiyatlarına tam olarak yansımadığına dikkat çekerek, dünya henüz 3. Dünya Savaşı fiyatlamasına geçmedi. Ancak bu tarz bir jeopolitik patlama yaşanırsa, altın fiyatlarında tarihi zirveler görebiliriz açıklamasını yaptı. Yılbaşında 3050 Türk Lirası olan gram altının şu anda 4880 Türk Lirası seviyesine ulaştığını belirten analist, kısa vadeli dalgalanmalardan çok uzun vadeli stratejilere odaklanılması gerektiğini söyledi. Altınını satan değil tutan kazandı diyen Memiş, yatırımcılara panik satışı yapmamaları gerektiğini de hatırlattı. Memiş'in değerlendirmelerine göre, küresel risklerin büyümesi halinde gram altında 6000 Türk Lirası Kasım ayına kadar görülebilir. Bu nedenle yatırımcılara jeopolitik gelişmeleri yakından takip etmeleri ve sabırlı olmaları önerildi. Memiş, yatırımcıların odağını çarşamba günü açıklanacak Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası faiz kararına yönlendirmelerini tavsiye ederken, gram altındaki kritik seviyelere de dikkat çekti ve fırsatları sabırla değerlendirme çağrısı yaptı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Türkiye'nin ekonomik ve sosyolojik açıdan kabuk değiştirdiğini belirterek yatırımcıları sosyal medyadaki söylentilere kapılmamaları konusunda uyardı. Piyasalarda panikle hareket edenlerin kaybedeceğini vurgulayan Memiş, gram altında 4900 TL'nin altına sarkmalarda 4850-4800 Türk Lirası seviyelerinin fırsat olarak değerlendirilebileceğini, borsada 10.000 puana kadar geri çekilmenin sürpriz olmadığını, Bitcoin'de ise 120.000 dolar seviyesinin kritik eşik olduğunu söyledi. Ayrıca Fed'in çarşamba günü açıklayacağı faiz kararının piyasalar açısından belirleyici olacağını kaydetti. YouTube kanalında pazartesiyi geç, çarşambaya bak başlığıyla uyarılarda ve tavsiyelerde bulunan İslam Memiş'in açıklamalarından dikkat çeken kısımlar şöyle. Türkiye bir kabuk değişim sürecindedir ve bu değişim süreci çok sancılı oluyor. Sosyolojik olarak, ekonomik olarak. Belki gördüğünüz her şey mantıksız gelebilir ama Türkiye bir kabuk değişimi sürecinde ve bundan sonraki süreçler biraz daha devlet aklıyla, biraz daha devlet modeliyle yapmaya devam edilecek. Devlet kudreti diye, devlet gücü diye bir şey var. Devlet, atı da iti de bilir. Devlet bir savaşa girmeden önce itini bağlar, sonra atını nallar. O yüzden bu süreç çok riskli, çok önemli bir süreç. Bir kabuk değiştirme süreci var. Bunları neden anlattım? Konuyu şuraya bağlayacağım. Yine sosyal medyada pazartesi günü davalar var. Şöyle olacakmış, böyle olacakmış diye yaygara yapıyorlar. Hiçbir şey olmayacak.
Rahat olun. Evet, Türkiye ekonomik olarak bir krizin içinde, ekonomik olarak zor bir süreç var. Yüksek enflasyon gibi onlarca olumsuz maddeyi sıralayabiliriz. Ancak her kriz ekonomik olarak bir fırsattır. Siz bu bardağın dolu tarafına mı bakacaksınız? Bardağın boş tarafına mı bakacaksınız? Finansal piyasalarda her zaman fırsat kovacaksınız. Geçen hafta ne fırsatımız vardı? Borsada malum, sert düşüşler vardı. 10.650 puan seviyesinden %50 alım yapmıştık. Tekrar sert bir şekilde 10.350 puan seviyesine kadar geriledi. Yine sosyal medya hesabımdan %25'lik kısmımı damla damla değerlendiririm diye mesaj verdim. Ama diğer %25'lik kısmım bekler. Aşağıda ne kadar bir alanımız vardı? Geçen hafta izah ettim. 10.000 puan seviyesine kadar aşağıda alan var. Bizim için sürpriz olmayan düşüşler. Nereden geldik bu seviyelere? 11.350 puan seviyelerinden bu seviyelere geldik. Ve özellikle aşağıda alanı var. Borsaya mesafeliyiz. Borsa için bekliyoruz diye defalarca bu uyarıyı size yaptım. O yüzden buyurun, fırsat işte. Kademeli toplayın, kademeli toplayın. İlk %50 su içtik. %25 damlaya damlaya oldu. %25'i de kenarda durmaya devam ediyor. O beklediğimiz seviyelere tekrar gerilese yine mesajını vereceğim ne yapacağımızı ve bunun bir fırsat olduğunu söylüyorum. Diğer yandan 107 000 108 000 dolar aralığından Bitcoin tarafında al sana fırsat. 116 bin dolar seviyesine kadar bir yükseliş gördük. Neymiş? Fırsatmış. Gidecek mi? 120 bin dolar seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra bakacağız. Biz ana trende odaklanıyoruz. Aradaki dalgalanmalar bizim umurumuzda değil. Neydi fırsat? Geçen hafta ons altın 45 yılın zirvesine, gram altın Cumhuriyet tarihinin en yüksek seviyesini gördü. Ama ne dedik? Bakın siz 30 Haziran'da 3. dalış operasyonu ile birlikte alım yaptınız. Kasım'a kadar bekliyorsunuz. Kaşımayın, bekleyin. Kasım'a kadar bekliyorsunuz. Alan aldı. Söz dinleyen, laf dinleyen, uyarıları dikkate alan malı götürdü. Tamam. Uyarıları dikkate almıyor. O tren kaçtıktan sonra arkadan bakan çok olur ya. Onlar ne yaptı? Uçuyor, kaçıyor, bilmem ne. Onlara da dedik ki, siz tamam o treni kaçırdınız. Söz dinlemediniz, laf dinlemediniz, uyarıları dikkate almadınız. O tren kaçtı. Arkadan bakın ama bakmaya devam edin. Korkuyla, panikle bu fiyatlardan altın almayın, sakın bekleyin. Kar satışları mutlaka düzenli olarak olacaktır. Her zirveden sonra teknik bir düzeltme mutlaka olacaktır. Nedir?
Mesela onun 3643 dolar seviyesinde kapanış yaptı. İlk önce 36.600 doları görelim. Sonra 3600 dolar seviyesinin altında sarkmaları görelim. Şöyle birkaç hafta kendine müsaade et, birkaç hafta bekle, soluklan. Ama finansal okuryazar olanlar piyasayı çok güzel bir şekilde okuyor. Uyarıları dikkate alıyor. Ama finansal okuryazarlığı olmayan, böyle haniciler var ya, uçtu, kaçtı, tüh gibi söylemlerle. Onlar fakir kalmaya devam edecek. Onlar için yapacak bir şeyimiz yok. Ama zeki olan insanlar. Ha evet ya, benim elimde yeni para geçti ve dolayısıyla da altın böyle pik seviyelere ulaştı. Zirveye gitti ve hala gitmeye devam ediyor. Bana yakışan ne? Bir dakikaya. Fırsatlar bitmez. Benim elimde ne var? Para var. E kardeşim, altın uçtuysa borsada çakıldı. Al sana fırsat. Altın gittiyse onun beraberinde Bitcoin düşük mesela gibi avantajlar var. Ve dolayısıyla bu avantajları değerlendirmek için insanların kendine vakit tanıması lazım.